Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün gerçekten çok önemli bir detoks yapacağız. Alkol sevenler var biliyorsunuz ki arkadaşlarımız biraz kaçırabiliyor. Ama üzülmesinler, güzel bir detoks tarifiyle bu toksinlerden kurtulacağız. Yıl başlarında ya da özel günlerde alkol kullandıktan sonra ertesi gün çok geç saatlerde uyanıp ve tatsız oluruz biraz. İşte o günlerde bol su tüketmemiz lazım öncelikle ve ağır yiyeceklerden e, midemizi uzak tutmamız lazım. Mesela salatalarla, meyvelerle geçirmeliyiz o günü. Meyveler enerjimizi verir çünkü. Salatalarda e, daha hafif yiyeceklerle midemizi doldurmamıza yardımcı olur. Şimdi arkadaşlar bunun yanında bir de detoks çayımız var. Bunu gün içerisinde e, yemeklerden önce aralarda tüketirsek ve bol bol su içersek vücudumuzdaki bu toksinlerden çabucak kurtuluruz. Şimdi ben malzemelerimi sayıyorum. Evet, bu tarifimizde mate yaprağı, yani mate çayımız var. Şu şekilde arkadaşlar, aktarlarda bulabilirsiniz. Ee, ve e, mate çayı vücuttaki ödemi atar, kan şekeri, kolesterolü düzenler arkadaşlar. Ee, ıhlamurumuz var, bir tutam. Ihlamur da yangı ve ağrı giderici ve toksinleri de, yani toksin maddeleri de atmamıza yardım ediyor. Ağrıları, yangınları, içimizdeki, midemizdeki ağrıları kesiyor arkadaşlar. E, tarçını biliyorsunuz zaten arkadaşlar. E, tarçınımız da kan şekerimizi dengeler, gaz varsa, şişlik varsa bunları giderir. İyi huylu kolesterolü yükseltir. Bir de antibiyotik etkisi vardır arkadaşlar. Şimdi normalde tarifimde bir tane yeşil elma vardı. Kabuğunu kullanacağım arkadaşlar. Ama benim elmam biraz küçük olduğu için iki tane koydum. Ee, bir yarım limonum var arkadaşlar. Bunu da koyacağım. Bunları bir litre, yani beş bardak altı bardak suda kaynatacağız bunları. Şimdi kaynatalım. Evet arkadaşlar, malzemelerimizi koyuyoruz. Ihlamurumuzu koyuyoruz. Ben yıkadım tabii ki bunu arkadaşlar. Mate çayımızı koyuyoruz. Limonumuzu kabuğuyla koyuyorum. Tarçınımı bütün koyuyorum arkadaşlar. Bir de elma kabuklarını koyuyorum. Suyumu da ilave ediyorum. Altını açıyorum arkadaşlar.
Kaynatalım. Evet arkadaşlar, kısık ateşte kaynadı. Şimdi süzelim. Evet arkadaşlar, çayımız oldu. Koyuyorum. Arkadaşlar rengi de çok güzel. Tadı da çok güzel. Kokusu da çok güzel arkadaşlar. İnan ki siz rahat bir şekilde bunu tüketebileceksiniz ve toksinlerden kurtulacaksınız arkadaşlar. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.